Tamam ben geliyorum hemen.
Hayırdır?
Beren kaza geçirmiş.
Trafik kazası mı?
Yolda anlatırım Hasan.
Ya ne diye odaya almıyorlar bizi?
Ali abi sakin ol.
Ali! Beren nasıl?
Henüz ben de bilmiyorum amca.
Ne demek henüz ben de bilmiyorum.
Ya durumu iyi diyorlar ama odaya da almadılar.
Çünkü henüz ilk tetkikleri yapmadılar.
Senin nasıl haberin oldu?
Ben haber geldiğinde Ali abinin yanındaydım.
Kaza nasıl olmuş Ali?
Şantiyede bir çukura düşmüş. Anlaşılan epey de derin bir çukurmuş.
Nasıl bir çukura düşmüş ya? Burası temeli yeni atılan bir bina değil ki.
Beren Hanım'ın yakınları sizler misiniz?
Ben babasıyım. Kızım nasıl?
Beren Hanım hakikaten şanslıymış. Kollarında ve bacaklarında yaralar var. Ayrıca bir kolunda da incinme olmuş. Fakat bunun dışında genel sağlık durumu oldukça iyi görünüyor.
Çok şükür. Ben kendisini görebilir miyim?
Tabii ki gelin benimle.
Ya buraya kadar nasıl geldiğimizi bilmiyorum. Neredeyse kaza yapacaktık.
Abi çalışanlar nasıl bu kadar sorumsuz davranabiliyorlar?
Çok şaşkınım Ali. Yeni başlayan her projede özellikle ustabaşlarıyla şirkette toplantı yapılır. Ya adamlara tek tek can güvenliğine mal olacak kazalardan nasıl kaçınılacağı ile ilgili bilgi verilir. Ya paradan da asla kaçılmaz.
Sen bu kadar uğraş dedin, bir kaza, bir sıkıntı çıkmasın diye adamlar dandikten bir çukuru bile kapatmaya tenezzül etmesinler.
Ali. Ali. Beren nerede?
Beren iyi Selda Hanım.
Nasıl olmuş? İnşaatta ne işi varmış?
Sakin olun Selda Hanım.
Gördün mü?
Henüz ben de görmedim ama...
Görmediysen nereden biliyorsun Ali?
Anneciğim tamam sakin ol. Ali doktor mu söyledi? Nesi varmış? Ne oldu?
Evet. Bileği incinmiş. Bir de birkaç sıyrığı varmış galiba.
Görmeden içim rahat etmeyecek.
Şurada ilerideki odada. Kerim amca da yanında zaten.
Senin ne işin var burada?
Ben İpek'i görmeye gitmiştim. Haber aldığımda o da yanımdaydı.
Sinan, Meryem teyze haber verir misin? Şu an laf anlatacak durumda değilim.
Bizi çok korkuttun be kızım.
Hiç sorma baba. Ben de çok korktum.
Beren, sana bir şey oldu diye öyle korktum ki.
Anlaşılan bugün bu lafı çok duyacaksın Berencim.
Ne işin vardı inşaatta?
Anne benim işim
Nasıl oldu? Yani kaza nasıl oldu?
Ya kapanmamış bir çukurun üstünde tahtalar vardı. Ben de fark etmeden bastım.
Nasıl dikkat etmezler böyle bir şeye anlamıyorum ki.
Allah aşkına Selda. Yani kızı bir rahat bıraksana. Yani bunlar şimdi konuşulacak şeyler mi?
Öldü ve bize söylemiyorlar diye o kadar çok korktum ki. Beren benim her şeyim. Bu dünyada en yakın olduğum insan. Ta annemden bile çok. Bir şey olmayacak değil mi?
Hepimizin burada beklemesine gerek yok.
Evet ya, ben beklerim.
Olmaz anne, ben ablamla kalırım.
En doğrusu benim kalmam.
Olur mu öyle şey? Şimdi sabaha kadar benim aklım burada kalacak.
Anneciğim doktoru duydun. Beren'in durumu çok iyi. Sadece her ihtimale karşı bir gece burada kalmamız gerekiyor. Hatta eve bile gidebiliriz. Endişe etmene gerek yok.
Bence Tuğba doğru söylüyor. En iyisi onun burada kalması. Hadi Selda, biz gidelim artık.
Ya tamam ama bak en ufak değişiklik olursa bana haber ver. Bir de buradan ayrılma, tamam mı Tuğba'cığım?
Anneciğim nereye gideceğim Allah aşkına?
Alemsin Selda. Hakikaten kız nereye gidecek ki?
Hadi Selda, hadi, hadi. Bir şey olursa mutlaka haber verin kızım, tamam mı?
Tamam babacığım.
Kalmamı istemediğinden eminsin.
Eminim siz gidin. Ya burada birden fazla kişi kalırsak babaannem endişelenir.
Hem kargaşaya geldi ya, sormayı unuttum. İpek evine mi gitti acaba?
Size gidip gitmediğini merak ediyorsan zannetmiyorum Sinan.
Sen onlara neden gitmiştin?
Baban gitmemi istedi.
Babam mı?
Evet, konuşup tekrar işe dönmesi için ikna etmemi istedi amcam ama Beren'le ilgili haber gelince konuşamadık. Zaten anladığım kadarıyla İpek'in de pek işe dönmeye niyeti yok.
Yani sen de geliyor musun abi?
Yok, ben biraz daha Tuğba'yla kalsam iyi olacak.
İyi o zaman sabah gelirsin.
Gelmene gerek yok, biz geliriz.
Bunları sabah konuşuruz.
Bir an hiç gitmeyecekler zannettim.
Sana da odaya bir yatak koydurayım Tuğba.
Yok hiç gerek yok, ben hallederim. Kafeteryaya gideceğim. Sen de gelmek ister misin?
Yok, benim hiç iştahım yok, sağ ol.
Tamam, fazla oyalanmam, merak etme.
Sen keyfine bak, hiç acele etme. Ben buradayım nasılsa, tamam?
Tamam.
Nasılsın?
İyiyim. Yaşadığım şoku saymazsam fena değilim.
Senin için çok endişelendim Beren. Daha doğrusu hepimiz çok endişelendik.
Endişelenecek bir şey yok. Sıradan bir kaza işte.
Hayır, sıradan bir kaza değildi Beren. Şans eseri bir yerin kırılmadı. Ya da ölmedin.
Sen bu saate kadar neden bekledin?
Sen burada böyle yatarken benim çekip gideceğimi mi düşünüyorsun?
Önemsiz bir şey olmadığını söylemediler mi?
Beren, beni sinirlendirmek için mi böyle konuşuyorsun? Sabahtan beri amcamlara endişemi belli etmemek için nereye bakacağımı, ne konuşacağımı şaşırdım. Korkulacak bir şey olmadığını öğrenene kadar aklım çıktı resmen. Sakın. Sakın benim için bir önemin yokmuş gibi davranma Beren. Çünkü sen benim için tahmin edemeyeceğin kadar önemlisin.
Sen de benim için çok önemlisin Ali.
Yarın görüşürüz.
Ne oldu? Bir şey mi bozuldu bu?
Bilmem.
Odama yeni geldi. Nasıl olduğumu sordu. Sonra da sen geldin.
Saatlerce içeri geçmek için kıvrandı biliyor musun? Babamlar burada diye cesaret edemedi.
Ne saçma. Ali'nin babamdan izin almasına gerek yok ki beni görmesi için.
Ali sana karşı boş değil. Bu akşam iyice emin oldum. Babamlar fark etmesin diye de gelemedi.
Ali'nin duygularını anlamayacak kadar çok yorgunum.
Beren, Ali sana karşı boş değil diyorum. Niye umursamıyorsun? Bu kaza seni şok etmiş gerçekten.
Beren'in de bana karşı duyguları var. Daha fazla savaşmanın anlamı yok. Ne olacaksa olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.